Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız gönderdi. dokuzuncu sınıf fizik karışımların öz kütlesi konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları dokuzuncu sınıf Fen Lisesi Fizik Seti birinci fasikül sayfa yüz on dört dokuzuncu soru. Sorumuz şöyle. Şu şekilde iki tane kap var. Birinci kapta V bir hacminde üç M kütleli X sıvısı, ikinci kapta da V iki hacminde iki M kütleli Y sıvısı var. Diyor ki kütleleri üç M, iki M, hacimleri V bir, V iki olan şekildeki X, Y sıvıları yeterince büyük boş bir kaba dökülerek türdeş bir karışım oluşturuyor. Karışımın öz kütlesi X sıvısınınkinin iki bölü üç katı olduğuna göre V bir bölü V iki oranı kaçtır? Şimdi bunların yoğunluklarını yazarsak arkadaşlar D X neye eşittir? D X buradaki sıvının kütlesi üç M bölü V bir'dir. Peki D Y neye eşittir arkadaşlar? D Y eşittir. Buradaki sıvının kütlesi iki M bölü V iki şeklinde yoğunluklarını yazabiliriz. Bizden ne demiş? Karışımın yoğunluğu X sıvısının yoğunluğunun, yani şunun kaç katıymış? iki bölü üç katıymış. Peki karışımın yoğunluğu nedir? Şimdi sol tarafı yazarız. Karışımın yoğunluğu nedir? Toplam kütle bölü toplam hacim. Toplam kütlemiz ne? İkisi aynı kaba dökülerek karıştırıldığına göre üç M X'ten geldi. Artı iki M de Y'den geldi. Bölü soldaki kap V bir hacminde X sıvısı, sağdaki kap V iki hacminde Y sıvısı. Bu ne? Karışımın yoğunluğu. Karışımın yoğunluğu neye eşitmiş? X sıvısının yoğunluğunun iki bölü üç katı. X sıvısının yoğunluğu şuna eşit arkadaşlar. Yani üç M bölü V bir çarpı iki bölü üç. Bu şekilde ne yaptık? Biz karışımın yoğunluğunu yazmış olduk. Buradaki işlemleri yaparsak arkadaşlar. Yani şuradaki işlemleri yaparsak ne olur? altı M bölü üç V bir eşittir. Şurası ne olur? beş M bölü V bir artı V iki olur. Nasıl devam edeceğiz? Şu M'leri götürebiliriz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıp düz haline getirelim. Düz hale. Yani şöyle çarpıp şu şekilde üç V bir çarpı beş ne yapar? on beş V bir olur. Eşittir. altı ile bunların ikisine çarpacağım arkadaşlar. altı V bir artı altı V iki. Sanki parantez varmış gibi. Ne yapıyorum şimdi? V bir'leri bir tarafa, V iki'leri bir tarafa. Dolayısıyla şuradaki V bir'i karşıya atarsam on beşten altı çıkarsa ne olur? dokuz V bir eşittir altı V iki olur. Bizden hangi oran isteniyor arkadaşlar? Yazalım. V bir bölü V iki oranı. Şimdi karşıya bir kesir çizgi çizdim. İçler dışlar, yani çapraz çarpımında şunu elde etmem lazım. O zaman V birin yanında dokuz var. Onun çaprazına dokuz yazıyorum. V ikinin yanında altı var. Çaprazına altı yazıyorum. altı bölü dokuz. Sadeleştirirsek ne olur? İkisi üçe bölünür. iki bölü üç sayısını buluruz arkadaşlar. Evet. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.